Burada bir yerden geçerken işte Meltem dedemin bir evi vardı. Bahçeli ev, çok güzel bir evdi. Üst katta rabıta tahtalar vardı. Parkeden evvel kullanılan tahtalar. Onu konuştuk. Ben de dedim ki değişim çok hızlı şu anda. Acayip hızlı bir değişim var. Eskiye sahip de çıkmıyoruz eskiye. Ha? Çıkamıyoruz.
Sahip çıkmıyoruz. Eskiyi sürekli bir değiştirme çabası içindeyiz. Hep yenilemek. Yeni.
Yeni olsun. Eskiyi muhafaza etmektense yıkmak ve yerine yapmak ve eskiyi atmak, yenisini almak. Şunu dedim hatta ben. Yani neden biz bir İtalya gibi, bir Fransa gibi, bir Hırvatistan gibi eskimize sahip çıkmıyoruz, eskimizi korumuyoruz?
Eskiyi düzeltmeye çalışırken, eskiyi yenilemeye çalışırken onu çok kötü bir hale getirmek. Restorasyonla ilgili, yenilemeyle ilgili de problemimiz var bizim.
Evet.
Eskinin sadeliği ve güzelliği yerini çok bilemedim ne diyeceğimi.
Tamam. Kalitesiz.
Evet, çok oryantal, çok zevksiz.
Evet.
Hani sade olan şeylerin bir basit bir beyazın şıklığı, bir sadeliğin şıklığı değil. Ne kadar çok saçma sapan şeyi, süslü şeyi bir araya getirirsen bu kadar güzel ve değerli olur düşüncesi var.
Evet. Ama temel olarak bizde bu topraklarda muhafaza edememek var. Muhafazakar diye geçiniriz, muhafaza ediyoruz diye konuşuruz. Geleneklere bağlıyız deriz ama onu da beceremiyoruz. İşte bu bizim için büyük bir ayıp.
Yani şeyi düşünüyorum, sence öyle olabilir mi? Hani eskiden beri Anadolu topraklarında bir yaşam şekli, hani obalarda yaşamak, çadırlarda yaşamak kültürü varken Avrupa bizden çok daha önce çok önemli mimariye sahip binaların içerisinde yaşama, masada yemek yeme kültürüne, onlar bizden çok daha önce geçmişlerdi.
Evet. Evet. Evet.
Bizde o eskiden gelen o alışkanlık ve kültür olmadığı için bir ne yapacağını bilmeme durumu olabilir mi sence?
Ya olabilir. Çok doğru bir yere temas ettin. Mesela birkaç hafta evvel İtalya'daydık biz. İşte iş için gitmiştik. Orada iş görüşmesi, akşam yemek yiyoruz ve iş konuşuyoruz aynı zamanda. Birisi Floransa'daki yerden bahsetti. İşte dedi Floransa'da bizim bir yerimiz var. Önünde de işte unuttum şimdi kaç dönüm bağlar var. Oradan o bağlardan şato şarap üretiyoruz. Yani tek bağdan gelen üzümlerden şarap üretiyoruz.
Medici ailesinin, meşhur Medici ailesinin yazlığıymış. Floransa'ya arabayla 20 dakika mesafede. 1569 yılından kalmış bina Meltem. Ve şu anda o bina otel olarak, butik otel olarak kullanılıyormuş. Dediğim gibi bahçesindeki bağdan, asmalardan, üzümden şarap yapılıyor. Yani Avrupa'nın tabii yerleşik yaşama geçmesi bizden daha önce.
Evet.
Yani bizim işte Osmanlı'dan daha öncekinde, önceki imparatorluklarda bile Asya'dan, Orta Asya'dan gelen hep bir göçebelik var. Yani gelelim, burada bir müddet kalalım, işte sonra çeker gideriz. Çok öyle kalıcı şeyler yapmaya gerek duymamış galiba.
Ya bizde atadan dededen gelen işi de devam ettirmekle ilgili gençlerimizde de bir problem var.
Kesinlikle var.
Yani atayı dedeyi bırak babaya bile şey yok. Yani diyorsun ki kaç senedir hala şarap işi yapıyorlar.
Evet.
Burada kendi ailesi yıllardır zeytinyağı işi yapan, yıllardır ne bileyim yıllardır fırın hani büyümüş, modernize fırın olmuş.
Evet.
Hani çok da güzel paralar kazanıp çok daha güzel işler yaparken geçen biriyle konuştuk biliyorsun benim çocuklarım.
Ha, evet.
Adam gerçekten iyi bir marka, çok da iyi işinde çok iyi yapan bir fırın.
Çok. Çok da güzel ekmek yapıyorlar.
Nefis de ekmekler yapıyorlar. Hani babayla birlikte olmak yerine gidip bir şirkete girip bambaşka bir sektörde çok sıradan bir pozisyonda kendi işinin yıllardır bildikleri geleneksel dedelen beri gelen işi devam ettirmek yerine başka bir pozisyonda sıradan bir yerde olmayı tercih ediyor.
Tuhaf.
Bizde dedenin atanın toprağına sahip çıkmak, orayı ekmek yok, işine, toprağına, hayvanına sahip çıkmak diye bir şey yok.
İşine sahip çıkmak.
Her şey kalmış ve buradan bir an önce kurtulayım.
Evet, o söylediğin çok çarpıcı, hakikaten iyi bir yere temas ettin.